Arkadaşlar 3. videomuzda yayınlanıyor. Arkadaşlar, bu videomuzda da birinci olursak 100 like, abartmayayım 20 like, çünkü 3. videomda 20 bin diyecektim ama 20 bin gelmez ki. Daha 3. videomuz. Hadi birinci olarak da 20 like atın ya. 20 like zaten. 20 kişi izlerse 20 like gelir. İzliyor da 20 kişi. Bana gelme. Hala beni öldürmeye çalışıyor. Sanki videoda olduklarını biliyorlar da öldürmüş olarak gözükecek diye. Bir adam görsem direkt saldıracağım ve 3 adam gördüm direkt 3 kere de adamlar iç içe gidiyor. Sanki şey sandım ya. Yenilirsem de yayınlayacağım lan. Adam olun, adam olun, adam olun. Çitlenbik. Ölmeyeceğim. Hayır. Hayır. Arkadaşlar, uf, yenildik sayılır. Ya da daha yenilmedik. Kim biliyor yenildiğimizi ya? Kim demiş yenildik diye. Hadi gol gelsin. Gol gelsin. Hadi. Oo, yenilmedik dedim size lan. Yenilmeyeceğim. Yenilmeyeceğim. Uzatmam gelecek. Oley! Kazandık. Kazandık, kazandık, kazandık. Arkadaşlar 20 like lütfen unutmayın. Tamam, yayınlıyorum videoyu. Hadi eyvallah.